Konumuza devam ediyoruz. Değişken direnç, reostadan bahsedeceğiz. Bir devrenin akımını değiştirmek için kullanılan alete reosta veya ayarlı direnç denir. Reostanın sürgüsü hareket ettirilerek akım geçen telin, bakın direnç telinin uzunluğu değiştirilmesiyle direnç değeri değiştirilmiş olur. Çünkü hatırlayalım, direnç eşittir rho diye bir sabit sayımız var. L bölü S. Kesit alan değişmediğine göre boy arttıkça direnç de artacaktır. Buradaki sürgü bakın bir tarafına, bak burada diyor zaten, bir yönde hareket ettirilirse direnç azalır. Neden mi? Akım buradan yola çıktı. Geliyor okun ucundan eksiye ulaşacak. Eğer bir tarafına çekerseniz zikzaklı bölge azaldığı için, yani direnç bölgesi boy kısaldığı için R küçülür. İki yönüne çektiğiniz zaman buradan çıkan akım bakın geldi. Şuradan bir yerden devreyi tamamladığı zaman bu sefer de bu yolu uzamış oldu. Boyu artmış oldu. Boy artınca da direnç artmış olur. Kısa devre. Akımın dirençsiz yolu tercih etmesine kısa devre denir. Yani bir elektrik devresinde akımın hiçbir yerde zorlanmadan tekrar üreticiye dönmesine diyebiliriz. Aynı zamanda şunu da diyebiliriz. Kısa devre olan elemanın çalışmaması. Bir eleman çalışmıyorsa, arızalı değilse kesinlikle o eleman, devre elemanı kısa devre olmuştur. Şekildeki devrede K anahtarı kapatılırsa akım dirençsiz yoldan gider ve lamba söner bakın. Lambanın sönmesi kısa devre. Burada bir elektrik motoru varsa çalışmaması kısa devre. Lamba yerine de bir diren, bir R direnci olması halinde de durum aynıdır diyor. Eleman çalışmamış oluyor arkadaşlar. Evet, lambaların ışık verme şartı. Bir devrede bir lambanın ışık verebilmesi için üreticiden çıkan akımın kapalı bir kolda lamba üzerinden geçerek üreticiye ulaşması lazım. Yani devrenin tamamlanması lazım. Artıdan çıkan akımın eksiye ulaşması lazım. Şu koldan geçemez çünkü burası açık. Devre tamamlanmamıştır. Bu lamba yanmaz. Lambanın bulunduğu bir kolda açık anahtar varsa lamba yanmaz. Devrede tek üreteç var ve bu üreticinin üzerindeki kolda açık anahtar var ise de, ve devrede hiçbir lamba ışık vermez. Çünkü devre tamamlanmamış oluyor. Bakın, devre tamamlanması ne demek? Artıdan çıkıp bir herhangi bir yol izleyip eksiye ulaşmak lazım. Artıdan çıktık bakın, e, ulaşamıyoruz. Buraya geçemediğimiz için akım oluşmuyor. O zaman hiçbir lambada ne olmuş oluyor? Yanmamış oluyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> sorularımıza geçeceğiz.
İlk sorumuzda A bir, A iki, A üç ve ampermetrelerin kullanıldığı şekildeki devrede reostanın sürgüsü ok yönde hareket ettirilirse ampermetrelerin gösterdiği değerler için ne söylenebilir diyor. Bakalım buradan bu tarafa geçerken akım artıdan çıktı. Bir kısmı buradan geçti. Bir kısmı da buradan geçiyor. Buradan geçerken dirençli yol azaldığı için bu koldaki akım artacak. Yani A üç artar, artar, artar diyeceğiz. Sonra A iki, bakın bu paralel bağlandığı için değişmeyecek. A ikimizin değiş, şunları zaten siliyoruz, siliyoruz, siliyoruz. Değişmedi diyeceğiz. A iki değişmez. Burası doğru. Yani bu zaman bu da yanlış arkadaşlar. A bir niye artar? A bir çünkü iki akımın toplamı demektir. Ana koldaki akım demektir. Bu değişmez ama bu kol arttığı için A bir de artar diyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Şekildeki elektrik devresinde özdeş lambaların üçünün birden ışık vermesi için açık olan X, Y, Z anahtarlarının hangilerinin kapatılması gerekir? Hatırlarsanız bir anahtarın akı, yana, e, pardon, bir lambanın yanabilmesi için diyoruz arkadaşlar. E, çıkan akımın tekrar eksiye ulaşması lazım ve lamba üzerinden geçmesi lazım. Yola çıktık bakın buradan. Bu lambamız yanıyor. Buradan devam ediyoruz. Bu lambanın yanabilmesi için bunu da kapatmak zorundayız. Z olacak cevaplarımızda. Ama yukarıdaki lamba yanmaz. Onun da yanabilmesi için X'in kapanması lazım. Bunun kapanmasına gerek yok. X ve Z cevabımız D seçeneğidir. Bu soruda özdeş lambalarla kurulmuş devrede K, L, M, N anahtarlar açıktır. Devrede lambaların tamamına ışık verilmesi için hangi anahtarın kapatılması gerekir diyor. Dediğim gibi üzerinden akım geçecek ve devre tamamlanmış olacak. Buradan geliyoruz bakın. Bunu kesinlikle kapatmalıyız ki hem bunun üzerinden hem de buradan geçsin. Yukarıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı kapatırsak bunun üzerinden geçebiliriz. Böyle akı devreriz. Devreyi tamamlarız. Ama bu yanmaz. E, o zaman yine burayı da kapatmamız gerekir. Ama öyle bir şıkkımız yok gördüğünüz gibi. Ama şunun ikisini kapat, burayı kapattık. Akım buradan geldi. L'yi kapatırsak bunun üzerinden geçer. Buradan lambanın üzerinden geçip tekrar devreyi tamamlar. Demek ki L ve N yeterli. Cevabımız B seçeneğidir.